Pet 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 altılı yedili çipet pet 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 bastıra bastıra. Şimdi böyle yapıyor kuş, çipet pet diyorlar. Çipet pet, çipet pet. Bunlar çipet pet ama lezzetli çipet pet değil. Çipet pet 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 çipet pet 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 pet. Cibili cibili cibili.
Severler, yeni bölümümüze hoş geldiniz. 5 Mart Cumartesi gününün bülteniyle yeniden sizlerle birlikteyiz. Evet, belki bazılarınız tanıyordur. Arnavut neydi? Arnavut Şevket amcamızı böyle kuşlarla içli dışlı, bütün hayatı kuşlarla geçen ve onların dilinden konuşan bir amcamızdı. Yani ben de çıkardığım maçlarda oranlar dedim, hani güzel, tatlı, lezzetli oranlar dedim. Böyle yönetmenimle başlık bulmaya çalışıyorduk. Yaz dedim ya, lezzetli oranlar yaz dedim. Hatta intro olarak da girelim dedim Arnavut Şevket amcamızı. Tanıyanlarınız vardır, tanımayanlar da internetten araştırırlar. Çok güzel altılı yedili çipet petleri vardır, böyle lezzetli çipet pet bunlar diyor ya. Orada zaten izlediğiniz zaman anlayacaksınız. Bilenler de zaten şu anda gülümsüyorlardır. Biz de lezzetli oranlar dedik. Sizlere 7 maç yine yorumlamaya çalışacağım. Yine ideal oranlardan ve yüksek oranlardan kazanmaya çalışacağız. Chat bölümüne de yine size Konyaspor Galatasaray maçını sorduk. Oylarınızı kullanırsanız seviniriz ve like'larınızı gönderirseniz veya beğenmiyorsanız dislike yapıp yine yorumlara yazarsanız sevinirim. Daha sonradan videomuzu izleyenler de yine Konya Galatasaray maçının skor tahminiyle beraber yazarsanız sevinirim yorumlar kısmına. Tabii biz niye hafta içi evet böyle evden videolar çekiyorduk, hafta sonu stüdyodan çekiyorduk ama onu açıklayalım. Mecburen bu şekilde yaptık. Çünkü stüdyomuzda yönetmenin çevresindeki böyle Covid pozitif temaslı insanlar olduğu için tedbir amaçlı bu hafta stüdyoya gitmedim. O yüzden mecburen evden yapıyoruz bu hafta. O yüzden kusura bakmayın diyelim şimdilik. İsmail Yelmen hoş geldin kardeşim. Hatırlatmalarımızı yapalım. Instagram'dan Ogutlu Şükrü hesabından ekranda yazdığı gibi yatanımız tutanımızı takip edebilirsiniz. Yine altyazıda videoda geçen WhatsApp grubumuza bakın. Bunu da şöyle anlatayım. Hani WhatsApp grubunu yanlış anlıyorlar bazen. Atıyorlar abi numaram bu, al beni. Ya orası arkadaşlar herkese göre değil. Orası 300-500 bin lira en az basan, yüksek meblağ oynayanlar insanlar için yani. Tamam, böyle uygulamamızı veya katılımızı veya herhangi bir yeri kullanmalarına gerek yok zaten WhatsApp'a gelenler. Çünkü her yere ayrı maç vermiyorum yani. Ya WhatsApp grubuna gelin ya da uygulamaya. Yani mesela katıl butonuna da gelebilirsiniz. Orada benim tavsiyelerimi görüyorsunuz. Zaten tıkladığınızda karşınıza bir 5 dakikalık video çıkıyor ama uygulamaya gelirseniz tek ödemeyle 3 editörün birden kuponlarını görebiliyorsunuz. WhatsApp grubunda hepsini ve daha fazlasını görebiliyorsunuz. iddabilirim@gmail.com mail adresimize mail atarak bu WhatsApp grubunun şartlarını öğrenebiliyorsunuz. 2D ve 2A harfi var. Bazen mail adresini tam yazamadıkları için ulaşamıyorlar. Bazen de direkt abi al beni diyorlar mesela, öğrenciyim falan. Öyle bir yer değil. Burası özel ilgilendiğimiz ve yüksek meblağla oynayan insanlar için, öyle yanlış anlaşılmasın. Yani onlara özel kurulmuş bir şey. Yani diğerlerini dışladığımızdan değil, zaten aynı maçları uygulamamızda veya burada sizlere de öneriyoruz. Orada daha böyle sağlama gidip daha az oranlardan yüksek misli kazanarak kazanmaya çalıştığımız bir grup diyelim. Yönetmenim yine chat bölümünde paylaşıyor katıla nasıl girebileceğinizi veya kanala abone olmak için yine linkimizi atıyor. Onun dışında İddaabilir mobil uygulamamızın hem Google Play linkini hem Apple Store linkini hepsini chat bölümünde bulabilirsiniz ve videonun altındaki daha fazla kısmına tıkladığınızda açıklamalar kısmında videonun altındaki hem sizlere yorumladığım maç listesini görebiliyorsunuz hem de uygulamamızın linklerini görebiliyorsunuz. Bu hatırlatmalarımızı yapmış olalım. Tabii buradan sizlere hem idealden hem yükseklerden bir şeyler önereceğim ama bundan başka maçlarımız yok mu? Var tabii. Onu da uygulamamızda ve WhatsApp grubumuzda yine kullanacağız. Tabii ki bunların ideallerine biz de gideceğiz. Yani sizlere yüksek oran söylüyorum ama ideallerini zaten nasıl alabileceğinizi biliyorsunuz. Hepinize tekrar hoş geldiniz diyelim. Çok fazla uzatmayalım. Zaten videomuz çok fazla uzun olmayacak. Direkt maçlara geçelim. Hatırlatmadığım bir şey yok herhalde. Dediğim gibi chat kısmında oylamaya katılabilirsiniz ve daha sonra izleyenler de hem videomuza like, beğeni bırakabilirler hem de yorumlar kısmına Konya Galatasaray maçı ile ilgili görüşlerinizi ve skor tahminlerinizi yapabilirsiniz diyelim. Yeterince her şeyi açıkladığımı düşünüyorum. Hafta içi şöyle kısaca bakalım, kupon şeklinde ilerlemiştik. Salıdan şunu, çarşambadan şunu, perşembeden şu kuponu yapabiliriz diye. Yönetmenim tekrar ekrana versin. Salı günü Young Boys maçımız üstü olmamıştı ve Leicester maçında ilk yarı gol gelmemişti zaten. Takiplik, heyecanlık, ufak misli yapalım demiştik. Gördüğünüz gibi 2.55'ten o başarısız oldu. Çarşamba günü Beşiktaş'ın karşılıklı gol varını almıştık 1.60'dan da Zürih maçı üste gitmemişti. 2.40'dan o da başarısız oldu ama en yüksek oranlı Perşembe kuponumuz Alanya Gaziantep son dakikada da olsa geldi. Basel St. Gallen yine karşılıklı gol var geldi. 2.25'ten bu şekilde başarılı oluyor ama zaten üstüne de Anderlecht'in ilk yarı 0.5 üstünü koyarsanız 2.71'e kadar çıkıyor oran demiştik. O şekilde de oldu. Perşembemiz başarılı geçti. Yine binlerce değerlendiren dostumuz var. Hepsi yazdılar. Sağ olsunlar. Ben de tebrik ederim. Şansımız yanımızda olduğu zaman, goller geldiği zaman başarılı oluyoruz. Olmazsa canlıdan şey yapıyoruz, kompanse ediyoruz zaten. Eyvallah İsmail Yelmen kardeşim. Bol şanslar dilerim. Eyvallah, eyvallah kardeşim. Malatya, Adana var olur mu abi? Valla cuma ve pazartesileri videomuz olmuyor biliyorsunuz. Bunları her defasında her videoda söylüyorum. Sadece katıl grubumuzda, uygulama grubumuzda ve WhatsApp grubumuzda paylaşımlarımız oluyor. O maçta yani var da olabilir, 2-3 gol de olabilir. O maç çok tehlikeli zaten. Toto'da da yorumladık. Yeni hocası olduğu için Malatya'nın her şey olabilir. 3-0 Adana Demir de yenebilir. 1-1'de de kalabilir. Malatya yenilse de şaşırmayız. Yani izlerken canlıdan almak lazım. Evet. Başlayalım o zaman hızlıca. Aynen İsmail Yelmen. Perşembe bütün maçlarımız geldi. 3 maç vermiştik. 3'ü de geldi zaten. Evet, başlayalım. Göztepe Kasımpaşa mücadelesiyle başlayacağım ben. Türkiye Ligi'nden maçlara pek değinmemeye çalışıyoruz ama bu iki takım futbol anlamında beğendiğim takımlar ve son 5 mücadelelerinde ikisi de galibiyet çıkaramamışlar. İyi oyunlarına rağmen, bol gol atmalarına rağmen galibiyet çıkaramamışlar. İşte Hatay Göztepe, Hatay deplasmanında yenildi. Galatasaray karşısında hak etmediği bence bir mağlubiyet aldı. Sonra Giresun karşısında da yine iyi oyun oynadı ama Yine yenildi. Kasımpaşa dediğim gibi yine beğendiğim bir takım. Alanya ile 2-2, Konya ile 4-4 oynadıkları maçlar var. Gol yollarında sıkıntı yaşamayan bir takım ve son olarak Fenerbahçe karşısında 2-1 yenilmişti. Göztepe düşme potasının hemen üstünde 4 takım düşüyor bu sene biliyorsunuz. Hemen onların en üstünde yer alıyor ve 2 puan önde Kasımpaşa, hemen düşme potasının hemen 2 puan üstünde. Yani iki takım da çok kritik aslında. Neredeyse 6 puanlık bir maç diyebiliriz. İki takım da kazanmak için oynayacaktır ama kazanamasa bile en azından yenilmeyeyim diye özellikle Kasımpaşa tarafı 2 puan önde olduğu için, direkt rakibi olduğu için Göztepe bu deplasmandan en azından bir puan çıkarabilirim diyecektir. Ben iki takım da hücum gücüne güvendiğim için iki takımdan en az birer goller bekliyorum bir kere. 1.51 oranıyla karşılıklı gol var, idealde değerlendirilebilir. Bunun yanında da maçın dediğim gibi belli bir dakikadan sonra 65-70'ten sonra 1-1 devam edilirse o dakikadan sonra hani böyle kaybetmemeye yönelik biraz yavaşlatmalar olabilir. Eğer hakem de müdahale etmezse sanki böyle berabere de bitebilecekmiş gibi sistemde ya da tekli olarak değerlendirilebilir. 2.95 orandan 1-1 ya da 2-2'lik gollü bir beraberlik bekliyorum. 2.95 orandan da maç sonu 0 dediğim gibi sistemde ya da tekli de değerlendirilebilir diyelim. Gelelim Bayern Münih Leverkusen, Bayer Leverkusen mücadelesine. Şimdi bu maça ilk baktığımız zaman zaten varlar Ruslar havada uçacaktır. Yani bağlasan durmaz takımlar bunlar. Her anı gol pozisyonu olan, her atakta böyle hop oturup hop kalktığımız bir maç olacaktır diye düşünüyorum. Bayern Münih'in bu maçtan sonra Salzburg'la, özür dilerim, Salzburg'la rövanşı var zaten. Bayer Leverkusen'i de her zaman genelde evinde alarak değerlendiriyoruz. İlk yarıdan hızlı başlayıp böyle baskılı oynayan ve ilk yarıdan öne geçen bir takım olduğunu her zaman söylüyoruz ki Bielefeld karşısında da son olarak geçen hafta bizlere ilk yarı 1 ile 1.65 orandan kazandırmışlardı ve Bayern Münih'e karşı da yine çatır çatır oyununu oynayacaktır diye düşünüyorum. Açık bir futbol bekliyorum her iki takımdan da. Bayern Münih de önceden skoru alıp daha sonra rahatlamak isteyebilir. Kendi aralarında oynadıkları maçlara baktığımızda 4-2'ler, 2-1'ler, 5-1'ler havada uçuşuyor biliyorsunuz. O yüzden yine gollü bir maç beklemek hakkımız diye düşünüyorum. Ben böyle rölantide temposuz, sıkıcı bir maç olacağını kafamda düşünemiyorum açıkçası. Bellarabi var yok hala Bayer Leverkusen takımında. Böyle Bayern Münih'e baktığımız zaman da normal kadrosuyla sahada olacakmış gibi Gnabry, Lewandowski, Müller, Kimmich, Coman, Kingsley Coman, Sané gibi bütün futbolcuları sahada olacakmış gibi görünüyor. Dediğim gibi ilk yarıdan hızlı başlayan bir oyun bekliyorum. Leverkusen tarafında da yine Alario, Kerem Demirbay, Wirtz, Diaby, bunlar Aranguiz falan tam kadro gibi görünüyor. Çok fazla eksik yok gibi. Patrick Schick, Bellarabi falan şüpheli görünse de onların da oynama ihtimali var gibi görünüyor. Yani bu anlamda bunu nereye bağlayacağım? Dediğim gibi bu maçta yok 3.5 alt oynayalım, yok Leverkusen atamaz, Bayern Münih çok böyle yüklenmez, 0-0'larda 1-0'da kalır diyorsanız oynamayın. Zaten gördüğünüz gibi iddaa risk yönetimi de 2.5 üstte bile 1.20 oran açmış. Yani o kadar gollü bekleniyor. Büyük aksilikler olmazsa, büyük çok goller kaçmazsa ilk yarıdan hızlı başlanacağını düşündüğüm için ben sadece ilk yarı 1.5 üstü aldım geçtim. İlk yarıdan bir 10-15. Dakikada ilk gol gelirse ki geleceğini düşünüyorum. O yüzden 1.5 üst riskini aldım. İlk yarı 1-1 2-0 tarzında bir skor çıkabilir. İlk yarıdan 2 golü oynadığımız zaman 1.65 gibi güzel oran alacağız. İlk yarı 1.5 üst öneriyorum bu mücadele için.
Gerisine başka bir şey demedim yani. Biraz da orana gittim açıkçası. Hani 3.5 üst desen zaten 1.50'lerde. O yüzden ilk yarıdan 2 golü alalım ki oran riski karşılasın diye. Burada her zaman riski karşılayacak seviyede yüksek oranlarla önermeye çalışıyoruz biliyorsunuz. Ama kendimiz uygulamamızda veya WhatsApp grubumuzda her neyse yine ideallere gidiyoruz zaten. Dediğim gibi isteyenler bu maça üstü vardı filan, bunlar zaten sizler oynayacağınız şeyler diyelim. Gelelim Burnley-Chelsea mücadelesi 18'de oynanacak İngiltere Premier Lig'de. Chelsea de sanırım Avrupa'da yine Lille'i 2-0 yendiği maçın rövanşına çıkacak diye biliyorum 3-4 gün sonra bu maçtan sonra. Chelsea'de son zamanlarda toparlanan ve formda giden bir takım, Palace'ı yendi. Yani bir de bir aralar defanslarını çok iyi koruyorlardı. Kalelerini çok fazla gol yemiyorlardı. Daha sonra gol yemeye de başladılar ama Lille'den gol yemediler. Kupada Liverpool'dan gol yemediler. İşte hafta içinde yine Luton'la oynadıkları maçta zor da olsa kazandılar. Timo Werner ve Lukaku da gollerini attı, oynadı. Burnley'de Tottenham karşısında mesela gol atabileceğini değerlendirmiştik. İleri uçta yine zaman zaman etkili olabiliyorlar. Onlar da düşme potasından kurtulma aşamasındalar ve bu tip takımlar can havliyle oynarlar ama öyle açık çatır çuturda futbol oynayamazlar Chelsea'ye göre. Sonuçta biraz temkinli olacaklar. Duran toplardan ve geçiş oyunlarından etkili olmaya çalışacaklar. Palace'la 1-1 berabere kalmışlardı. Hafta içinde Leicester karşısında da ilk yarıdan gol beklediğimiz bir maçtı. Leicester çok üstün oynadı. İlk yarıda goller de kaçtı. 2-0 kazandı ama Burnley gol atamadı. Dediğim gibi Chelsea'ye karşı da biraz temkinli başlayacaklardır. Puan çıkarmak amacıyla defansif bir anlamda sahada olacaklardır. Gudmundsson, Ben Mee gibi oyuncuları şüpheli ve sakat görünüyor. Hudson-Odoi Chelsea tarafında da yine sakat olan taraf ama şöyle bir baktığımızda sahada yine 3-4-2-1 ile ileride Lukaku, Havertz, Mason Mount falan Chelsea tam kadro gibi görünüyor. Burnley'de 4-4-2 tarzında yine Weghorst zaman zaman böyle formda ve golleriyle, asistleriyle öne çıkan bir oyuncu olarak Burnley tarafında dikkat çekiyor. Ama bu mücadeleye baktığımız zaman da sanki Chelsea'nin kazanacağı ama çok fazla dediğim gibi Burnley'nin böyle hani 4-5 pozisyon belki bulup bir gol atar ya da atamaz. Hani Chelsea'ye de 2 gol yazsak burada yani 1.34 gibi orandan maç sonu 2 oynayacağımıza böyle 1-0, 2-0 bilemedin 2-1 gibi bir galibiyet çıkacağını düşündüğüm için maç sonu 3.5 alt, maç sonu 2 ve 3.5 altla 1.75 oran alabiliriz diye düşünüyorum. Ya da hiç galibiyetine gitmeyelim, riske atmayalım derseniz, hani gollerde ne yapalım derseniz 2-3 gol, dediğim gibi 2-0 ya da 2-1 bir Chelsea galibiyeti beklediğim için tipik bir 2-3 gol maçı gibi 1.80 orandan da yine yüksek orandan 2-3 golü değerlendirebiliriz bence. Gelelim sizlere de sorduğumuz Konyaspor Galatasaray mücadelesine. Ya bu maç çok böyle uzun uzadıya da konuşabiliriz ama konuşacak çok fazla bir şey yok. Ligimizi hepiniz takip ediyorsunuz, izliyorsunuz Konyaspor'un nasıl futbol oynadığını, Galatasaray'daki ufak ufak da olsa gelişmeleri ve yani artık bunları söylemek zorundayız. Artık yayın ihalesi, ligimizi satmaya çalışıyorlar. İşte Galatasaray bir ara düşme potasına girmişti ve son iki maçta aldığı galibiyetle kurtardı ama Yani biraz da hani hakem destekleniyor gibi görünse de öyle değil aslında. Geçmişte vermedikleri penaltılar, üstünde durmadıkları, VAR'a gitmedikleri pozisyonları artık daha sık inceliyorlar ve VAR'a gidiyorlar, veriyorlar penaltıları eski vermediklerini. Konyaspor'da da bir gerileme var. Bir ara rahmetlinin Ahmet Çalık'tan sonra bir motivasyonla bir oynadılar, kazandılar ama daha sonra defanslarında çok açık vermeye başladılar ki bunlar skorlara yansıdı. Kupada 4-4 Karagümrük yine Kasımpaşa ile 4-4'lük bir maç. Skor olarak da 4-4'lük bir maç. Oyun olarak da çok iyiydi. Başakşehir'i de son olarak 2-1 yenildiler ve Alanya karşısında da dağıldılar ama oyun anlamında hala iyiler bence, hem hücumda hem defansta verdikleri açıklarla. Zaten Galatasaray'ın defansına güvenmiyoruz biliyorsunuz. Yani bir Galatasaraylı da olarak ben hemen hemen her maçından karşılıklı gollerle kazanıyoruz, kazandırıyoruz biliyorsunuz. Zaten son oynadıkları maçlara da baktığımızda tam bir kaos halinde ilk yarıdan Torrent'in yaptırmak istediği topu kaptırdığı zaman da 5 saniye içinde geri aldırmaya çalışıyor ve bunu da ileride ön bölgede, 3. bölgede yaptığı preste görüyoruz. Zaman zaman topu kapıyor, tehlikeler yaratıyor. Biraz yetenekli, becerikli olurlarsa gol atıyorlar. Zaman zaman da arkaya kaçırdığı toplarla rakibine de boş alanlar bırakıp tehlikeler yarattırıyorlar. Bu anlamda tabii ki ideali ben de herkes gibi karşılıklı gol varı düşünüyorum. 1.55 oran vermişler. Bu ideal kupona girebilir ama yüksek orandan ne yapabiliriz diye baktığımız zaman son iki maçında olduğu gibi Galatasaray'ın ilk yarı 1.5 üstü riski almaya gerçekten değer. 2.40 gibi oranı var sevgili dostlar. Yani Konyaspor defansında bu kadar açık verirken ve Galatasaray maçına da farklı motive olacaklar mutlaka ve yenmek için oynayacaklardır diye düşünüyorum. Full bir stat bekliyorum. Dediğim gibi Galatasaray'ın son iki maçında da olduğu gibi ilk yarıdan hızlı ve tempolu başlayacak bir oyunla beraber hatta ilk yarım saat içinde iki tane gol, 1-1 ya da 2-0 şeklinde bir skor çıkabilir ilk yarıdan. Oran riske değiyor. 2.40 orandan ilk yarı 1.5 üstü tekli olarak öneriyorum veya sistemde ama ideali karşılıklı gol vardır. Alınır, ideal kuponlara girer, karşılıklı gol olacaktır. Dediğim gibi gollü bir maç beklentim var. Sizler ne demişsiniz? Şöyle kısaca bir bakayım. Ankette oy kullananlar şu ana kadar 30 civarı oy kullanılmış. %19 Konya, Galatasaray kazanır diyenler %56. Ya Galatasaraylı çok var aranızda ya da Galatasaray'a güvenmeye başlamışsınız. Ya da bilmiyorum artık neyse. Evet, aynen Yasin kardeşim, onlar da olabilir. Doğru söylüyorsun. İsmail Yelmen de aynen. Üst olabilir diyorum da üst zaten maçın adı üst. İsmail Yelmen kardeşim 1.20 oran vermemişler. O yüzden alternatife gidiyoruz yani. Nazlı Dursun teşekkürler. Amin inşallah kardeşim. Umut Pakay yazmış. Abi Luton Town maçının en az 5-6. Aynen. Aynen. Malatya bu sefer kazanacak. Sen de bu hafta yatmayacağız Şükrü Bey. İnşallah yani kazanmasın da berabere bitsin ya. Toto'da beraberlik ver. Eyvallah Aksakal kardeşim hoş geldin. Chelsea 2-1 alır demiş. İsmail Yelmen de benimle aynı fikirde.
Aynen İsmail Yelmen, o da olabilir Galatasaray maçıyla ilgili. Biraz daha yüksek oranlı. Aynen Yasin Katık, İsmail Yelmen, ikinize de katılıyorum. Yönetmenim chatte paylaşıyor. Bakın uygulamamızı hala kullanmıyorsanız tek bir ödeme ile 3 editörün de kuponlarını görebiliyorsunuz. Bu da sizlere değişik şanslar veriyor tabii ki. Bu uygulamamızda mutlaka kullanın. Bütçeniz azsa, yüksekse zaten WhatsApp grubumuza gelebilirsiniz. Ekranda yazan mail adresine şartları sorarak. Gelelim 5. maçımız Roma-Atalanta mücadelesini almışım ben 5. maç olarak. Şimdi daha önce Atalanta'nın böyle büyük maçlarda Juventus gibi, Milan gibi, Inter gibi maçlarda Gasperini'nin nasıl oyun oynattığını her zaman söylüyoruz. Hani varları üstleri almıyoruz da biraz daha alanları kapattığı için, Atalanta'nın daha temkinli bir oyun ortaya koyduğu için böyle 3.5 altları falan alıyoruz 1.45, 1.50 oranlardan ama Roma karşısında ben bu şekilde almayacağım. Çünkü Mourinho'lu Roma daha hücum futbolu sergileyecektir ve Atalanta da Roma'dan çekinmeyecektir diye düşünüyorum. Ben tam kadro bir Roma var. Son maçlarında da hani Spezia'yı zar zor 1-0 yendiler 10 kişi kaldıktan sonra oyun daha da zorlaşır. Rakip 10 kişi kaldıysa zaten daha çok defansa çekilir ve açmakta zorlanır. Roma'da o şekilde bir zorluk yaşadı. 90'da Tammy Abraham'ın yine penaltıdan golüyle kazandı ama ondan öncesinde Sassuolo ve Verona'yla 2-2'lik maçları vardı. Atalanta'da oldukça formda gidiyor. Fiorentina'ya yenildikleri maçtan sonra Avrupa'da Olympiakos'a karşı bizlere de kazandırdılar. Sampdoria karşısında maşallahları vardı yani 4-0 yendiler. Daha fazlasını da atabilirlerdi. Şimdi Toloi kart cezalısı defansta Atalanta tarafında Luis Muriel de sakat görünüyor ve Duvan Zapata da sakat görünüyor burada. Ya aslında burada benim yine dediğim gibi gollü bir beklentim var. Atalanta yine Roma karşısında golünü bulacaktır diyorum. Bunların yokluğunda Paşalic yine ileride oynayacaktır. Arkalarında Boga, işte Hateboer kanatta, Mehle filan. Roma tarafına baktığımızda da Zaniolo, Abraham, Pellegrini, Mkhitaryan herkes sahada görünüyor şu anda. Her ne kadar Roma tarafına baksa da mücadele bir tık zaten Roma favori şeklinde ama karşılıklı gol varı yine idealden ben de sizler gibi düşünüyorum. 1.48 orandan alınabilir. Bu normal sonuçtur. Onun dışında yüksek orandan ne yapabiliriz diye düşünüyorum. Aslında ben Atalanta tarafına gidecektim. Ben bu maçlara çalışırken bu Luis Muriel gibi, Zapata gibi eksikler yoktu. Aslında iki taraftan da yani ben direkt 2-2'ye göre yorum yapıyorum. İki taraftan da ikişer gol bekliyorum ama ilk başta Atalanta'nın kendisine 1.5 üstü alalım yüksekten diyecektim. Böyle 1.98 gibi bir oranı vardı ama şimdi bu eksikleri gördükten sonra hani Roma'da çok pozisyon veriyor ama bilemedim yani, arada kaldım. Karşılıklı gol varı idealden alınabilir. Onun dışında Roma'nın kendisine 1.95'ten 1.5 üst oynayabilirmişiz gibi geliyor. Kendi evinde saha ve seyircisi önünde Atalanta'ya karşı Roma 2 gol bulabilir. Dediğim gibi ilk tercihim Atalanta'nın 1.5 üstüydü ama bu eksikliklerden sonra defansındaki ve ileri uçtaki Zapata ve özellikle Muriel'in eksikliklerinden sonra Roma tarafına döndüm. Onu da açıkça söyleyeyim. O yüzden deplasman değil ev gol 1.5 üstüne giriyorum ben. 1.95 oranı var. Bunu da canlı yayında burada şu an değiştirdim. Normalde söyledim bak, Atalanta tarafından bekliyordum ama maçın ideali karşılıklı gol vardı. Alıp geçilebilir diye düşünüyorum. Gollü bir mücadele bekliyorum ben de bütün kamuoyu gibi beklendiği gibi gollü bir maç olacaktır. Bol tempolu, zevkli bir maç olacaktır diye düşünüyorum. 6. maçımıza gelelim. Yine İtalya'dan Cagliari Lazio mücadelesini aldım bu sefer. Çünkü Cagliari'nin son zamanlarda bir çıkışı var. Gözle görülür bir çıkışı var. Hani 5 maçtır da yenilmiyorlar. Torino deplasmanından galip geldiler geçen hafta. Ondan önce Napoli'ye ecel terleri döktürdüler ve 1-1 berabere kaldılar. O mücadeleyi de 2-3 gol olarak almıştık. Hafta içi mücadelesiydi ve bizler için başarılı olmuştu. Lazio zaten hep böyle Dortmund, Lazio gibi, işte Galatasaray gibi defansına güvenmediğimiz, bol pozisyon veren takımlar olduğu için onlar da bizi yanıltmıyorlar. Hani son 4 maçlarına baksanıza 2-1, 1-1, 2-2, 2-1. Hani en son Napoli'ye de çok da kötü oynamadıkları bir oyunda Insigne ve Fabian Ruiz'in uzaktan şutlarına engel olamadılar ve yenildiler. Mutlaka kazanmaları gereken bir mücadele ama çıkışta bir Atalanta var ve düşme potasının hemen üstünde bir Cagliari var. Özür diliyorum. Cagliari'nin de bu son haftalardaki çıkışı yadsınamazdı yani. Orta sahada Nandes sakat görünüyor ev sahibinde. Lazio tarafında da Lazzari oynamayacak gibi görünüyor. Bu anlamda biraz daha Cagliari'nin çıkışına güvenerek ve ileri uçta çekinmeden Canavli ile düşme potasından kurtulmak için oynadığına güvenerek ve Lazio'nun da yine ileri ucuna her zaman güveniyorum ama defansına güvenmiyorum biliyorsunuz. Hep anlatıyorum. Her maçta verdikleri gerek bireysel hatalardan gerek defans bloklar arasındaki boşluklardan dolayı çok pozisyon verdiklerinden dolayı Cagliari'ye de birkaç tane bir pozisyon vereceklerdir. Eğer bir aksilik yaşanmazsa Cagliari de gol atacaktır. Yani buradan nereye bağlayacağım? Bir karşılıklı gol var mücadelesi gibi geliyor bana. Hatta Cagliari buradan puan bile koparabilir. Yani Lazio özellikle deplasmanlarda bana çok güven vermiyor. Karşılıklı gol var. 1.61'den ideal olarak alınabilir. Oranı da yüksek, lezzetli. Dediğim gibi hani 1.35, 1.40'lardan almıyoruz. Biraz yüksek oranlar farkındaysanız 1.60'ın altında oranımız yok. O yüzden lezzetli oranlar dedik. Bir diğer lezzetli oran da maç sonu 0. Cagliari buradan bir beraberlik çıkarabilir. Maç 1-1'de kalabilir. O yüzden maç sonu 0'ı da 3 oranıyla tekli olarak değerlendirebiliriz ya da sistem kuponlarımızda değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. Aynı fikirdeyseniz bu şekilde değerlendirme yapabilirsiniz efendim sizler de. Ankette duygusal davrandık, GS dedik demiş. Ne yapacaksın abi? Yani yenmesini istiyorsun, Galatasaraylısın normal olarak tabii ki öyle diyeceksin. Ahmet 1, Züleyha 2. Arda ne diyor? Ha? Evet, Arda öncesinde bir şey mi yazdım bir bakayım. Evet. Ha abi yorum gönderen varsa yattı tuttucuları, iddaa kuponcuları benim cuma çektiğim. Ha evet Arda cuma günü bir video çekti arkadaşlar. Cuma, cumartesi, pazar 34 tane maç kamuoyunun beklentisinde maçların nasıl geçeceğini anlattığı 9 dakikalık bir videosu var. Onu izleyin, şenlenin yazmış Arda. O Arda'yla da yine Toto videosuna konuk olmuştum. Bu hafta Totocular Arda'nın Toto videosunda atistics TV'den izleyebilirler ki son maçımda yine buna bağlı olarak hem Arda'nın Toto videosunda hem kendi Toto videomuzda bir yorum yapmıştım. Bu Nice Paris Saint Germain 7. maçımız bu arada, ona geçelim. Son maçımız. Arda da benimle aynı fikirdeydi ve birçok dostumuz da yine sizler de aynı fikirde olacaksınız. Ben normalde Paris Saint Germain'in maçlarına girmem biliyorsunuz ama burada en azından şu amaçla girdim. Dediğim Toto videosunu izleyenler vardır. O yüzden çok fazla uzatmayayım ama şundan dolayı burada bir sürpriz aranabilir diye düşünüyorum. Şimdi Paris Saint Germain'in yıllardır almak istediği Şampiyonlar Ligi kupası var. Final oynayıp kupa almayı istiyor biliyorsunuz hedefleri ama bir türlü alamıyorlar. Hep eleniyorlar. Şimdi 1-0 gibi bir galibiyet aldılar Real Madrid'e karşı ama deplasmanda İspanya'da Real Madrid'e karşı oynamak zor olacaktır. 1-0 her ne kadar avantajlı gibi görünse de arka arkaya iki tane bir gol yersiniz. Neye uğradığınızı şaşırırsınız ve deplasman golü kuralı da zaten yok ama zaten kendi evinde yenmişti Paris. Şimdi Nice karşısına çıkacak. Nice de zaten 3. sırada, zaten neler yaptığını biliyorsunuz yani geçen senenin Lille'in hocası Galtier var başlarında ve burada Paris Saint-Germain'in potansiyel puan kaybedebileceği takımlardan biri. Bir de şöyle bir şey var ki Paris Saint-Germain buradaki şampiyonluk yolundaki 15 puan fark attığı Marsilya ve Nice takımına arada bu maçları göz ardı edebilir. Şampiyonlar Ligi'ne yoğunlaşarak biliyorsunuz arada puan kayıpları oluyor, rotasyon yapıyor filan. Çok da konsantre olamıyor Şampiyonlar Ligi'nde düşündüğü zaman ve Mbappe'nin de Mbappe gibi önemli bir oyuncunun da kart cezası olduğunu düşünürsek Hakimi de aynı zamanda sakat görünüyor burada. Baktığımız zaman Neymar belki oynayacaktır ama hani sonradan mı forma giyer, ilk yarı oynar, ikinci yarı çıkar mı, Icardi, Di Maria falan sahada olacak ama Nice'de 4-4-2 ile oynayan yine ileride Kasper Dolberg ile birlikte etkili olabilecek bir takım. Burada yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu önemli Şampiyonlar Ligi maçı öncesinde Nice gibi potansiyelli bir takımın deplasmanında puan kaybedebilir Paris ekibi. Bu anlamda bu mücadeleyi değerlendirirsek bence 1-0 çifte şans olarak değerlendirmeliyiz. 1.47 oranı var. Yani Nice yenilmez diye değerlendirebiliriz. Onun dışında maç her ne kadar gollü olacakmış gibi görünse de ben 0-0 ya da 1-1'lik bir beraberlik beklediğim için Toto'da da direkt beraberlik maçım bu. Hani Nice de yenemeyebilir. Evet, bu sebeplerden dolayı Paris yenemeyebilir ama beraberliğe razı olabilir diye düşünüyorum. O yüzden 0-0 ya da 1-1 skor beklediğim için 3.5 altı da öneriyorum. Gollere gidecek olanlara 1.40'tan 3.5 alt önerebilirim. Onun dışında ben bunu sisteme de 3.40 oranıyla beraberlik yazarım. 3.40 gibi bir oran beraberlik için muazzam. Tekli olarak yine 3, 5, 10, 20 neyse bir şeyler atılabileceği gibi sistem 2, 3, 4 ya da sistem 3, 4, 5 kuponlarınıza da maç sonu 0 olarak 3.40 orandan girer. Ben dediğim gibi Toto'da bile tek geçtim bu mücadeleyi. Aynı fikirdeyseniz bu maç hakkında da böyle düşünüyorsanız öyle alın. Ben öyle dedim diye vay gördün mü Paris 3-0 yendi sen böyle demiştin demeyin. Aynı fikirde değilseniz bana katılmadığınız maçlarda kendi fikrinize her zaman önceliklidir. Bunu söyleyelim.
Evet sevgili dostlar. Abi Toto programında PSG ha mesela bak İsmail Yelmen Paris'in 2-0 alacağını söylüyor. Zaten bizim ideal tercihimiz 3.5 alt. Ha, bu arada o maçla ilgili öne çıkardığım tercih her zaman golleri öneririm ben biliyorsunuz. O yüzden 3.5 alttır onu söyleyeyim. 1.40 orandan 3.5 altı ideal kuponlarınızı alabilirsiniz. Diğerleri yüksek oranlı tavsiyelerim olacaktır. 7 tane maç sizler için yorumlamaya çalıştım. Tabii ki uygulamamızda da yine bu maçlar üzerinden ideallerden gidiyoruz ama ekstra maçlarımız da oluyor. Hem WhatsApp grubumuzda hem iddaabilir mobil uygulamamızda yine kuponlarımızı görebilirsiniz dediğim gibi. Videonun alt kısmında bütün gerekli linkler var. Videonun hafif altına gelin. Bakın iddaa 5 Mart iddaa tahminleri diyor. İşte iddaabilir yorumcusu Şükrü Öğütlü falan falan. Ondan sonra daha fazla göster diyor. Bakın daha fazla göstere tıkladığın zaman videonun altında bir sürü şey çıkıyor. İşte konuştuğum maçların listesi, WhatsApp grubu için mail adresi, Google Play, Apple Store uygulama linkleri hepsi var videonun altındaki açıklama kısmında. Anketi de sonlandıralım bu arada. Videoyu sonradan izleyenler de lütfen Galatasaray, Konya Galatasaray hakkında skor tahminlerini yazarlarsa ve like'ları göndermeyenler, unutanlar lütfen hatırlatmış olalım tekrar. Like, beğeni gönderirse ve kanalımıza abone olarak bizleri takip ederseniz bizlere de destek vermiş olursunuz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Like atan elleriniz dert görmesin ve abone olanlara da sonsuz teşekkürler sunuyorum. Galatasaray kazanır %46, Konya kazanır %30, berabere biter diyenler %22 olmuş. %'ye yakın oy kullanılmış. Teşekkür ediyorum hepinize. Elleriniz dert görmesin. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda birazdan bir 10 dakika sonra pazar videomuzda yeniden görüşeceğiz sevgili dostlar. Teşekkürler, bol şanslar. Kupon şansınız bol olsun. Lezzetli oranlar sizi bulsun inşallah. Hoşçakalın.
Evet, sevgili bahis.